Kesikkapı Mahallesi'nde bulunan tarihi lahitler ve Amintas Kral mezarlarını inceleyen Fethiyesporlu futbolcular Halil İbrahim Cenik ve Burak Özbakır tarihi eserlere hayran kaldılar. Futbolculara bu gezisinde Kesikkapı Mahalle Muhtarı Süzen Taşar da eşlik etti. Halil İbrahim Cenik, Burak Özbakır ve Fethiyespor'a başarılar dileyen Kesikkapı Mahalle Muhtarı Süzen Taşar, başarılı futbolculara mahallede bulunan tarihi eserler hakkında da bilgiler verdi. Futbolcular liglerin bir an önce başlaması dileğinde bulunurken kalan tüm maçları kazanıp play-off'a kalmaları halinde bir üst lige çıkacaklarını ifade ettiler. Öte yandan Halil İbrahim Cenik ve Burak Özbakır, Fethiye'de yaşayanlara evde kalın çağrısında bulundular.
Fethiye Spor sevdalıları, evde kal.
Devletin koyduğu kurallara uymaya çalıştıklarını belirten futbolcu Halil İbrahim Cenik yaptığı açıklamada futbolcu ve insan sağlığı için devletimiz önemli tedbirler alıyor ifadelerini kullandı.
Ya futbolcu sağlığı için, insan sağlığı için e, devletimizin çağrısına kulak vermemiz lazım. Yani e, devletimiz büyük ciddi önlemler alıyor. E, onların e, direktifleri doğrultusunda biz de e, önlemlere uymaya çalışıyoruz. E, evimizdeyiz, çok dışarı çıkmıyoruz. E, gerekmedikçe çıkmıyoruz. Evimizdeyiz, bekliyoruz.
Çalışma için gidiyordunuz.
E, çalışma için e, şimdi bireysel antrenmanlar e, yapıyoruz.
Ha, evet.
E, şimdi takım halinde çok e, yani dediğim gibi hani önlemler alınıyor. E, topluluk halinde bulunmamamız lazım. Şimdi herkes bireysel çalışıyor, çalışmalarına devam ediyor. Bir şekilde bekliyoruz, süreci bekliyoruz.
Evet. Ee, şu, e, bir de Fethiyespor'da işte özellikle ikinci yarıda bir düşüşten söz ediliyor. E, ki matematiksel olarak da bu böyle.
Evet.
E, playoff'tan uzaklaştık diyebilir miyiz son yenilgiyle?
E, şimdi şöyle, son yenilgi, ya şansımız hala devam ediyor. Yani son e, altı maçımız kaldı. Yani ciddi bir düşüşümüz var, bu bir gerçek. Yani ilk yarı e, takım otuz beş puan almış. İkinci yarı yani bir galibiyet, iki beraberlik.
Evet.
E, ciddi bir düşüş var. Yani bilmiyorum, bir nasipsizlik var ama son altı maç var. Yani bu aslında bu aranın olması da e, bence biraz e, bize yarayacak gibi. E, çünkü bir e, tekrar yeniden bir silkelenmemiz lazım. E, son altı maçı, e, altı maçı kazanıp yani playoff'a kalmamız lazım. Yani playoff'a kalırsak zaten biz playoff'tan çıkacağız. Ben inanıyorum. Yani bu, bu durumlara düşmememiz lazımdı. Yani tabii tabii yani Kozan galibiyeti zaten Kozan'dan sonra içeri rakibimiz Karşıyaka geliyor.
Yani bir Kozan galibiyeti Karşıyaka.
Karşıyaka'yı da içeride bir şekilde yeneceğiz yani.
İnşallah seyirci de olur.
Ee, seyirci yani seyirci de olursa çok iyi olur. Bu virüs nedeniyle ne yaparlar ne ederler bilmiyorum ama seyirci zaten eğer seyirci izin verirlerse zaten e, o maçta seyircimiz bayağı bir e, doldurur e, stadımızı yani.
Evet. E, tüm taraftarlara özellikle e, bu gidişatla ilgili e, ne söylemek istersin?
Ya,
Bu, bu yılda yine gollerini attın ama e, nedir bu gol?
E, ya şimdi şöyle, buraya be- büyük beklentilerle geldik. Yani buraya yapılan transferlerin hepsi çok iyi, çok kaliteli, çok iyi insanlar. Yani insanların böyle e, inişli çıkışlı performansları olabilir. Bu demek değildir ki bu de, böyle devam edecek. E, bizim takım olarak bir düşüşümüz var. Bireysel olarak e, yani kimsenin bu konuda bir şeyi yok. Yani herkesin performansı e, aynı derecede. Ama ben inanıyorum yani yine diyorum yine diyorum. Bunu herkes de biliyor. Bütün kamuoyu da biliyor. Üçüncü liglerin en iyi kadrosu şu anda Fethiyespor'da. Ama e, maya mıdır, aşı mıdır, e, nazar mıdır, nasipsizlik midir?
Nazar mıdır?
E, aldı başını gidiyor. Ama bu bir yerde bitecek yani. Şu yani bir an önce liglerin başlaması, şu Kozan maçını oynamak istiyoruz açıkçası. Onu sabırsızlıkla bekliyoruz. Artık ne olacaksa olsun. Olacak yani. Yani biz bu takım playoff'a kalacak. Playoff'a kaldıktan sonra da göreceksiniz bu takım şampiyon olacak.
İnşallah. Evet.
Koronavirüsü salgınına karşı dışarı çıkmıyoruz diyen Fethiyesporlu futbolcu Burak Özbakır şöyle konuştu.
Devre arası geldik. Yani Fethiyespor diye geldik buraya. İkinci takım kadrosu çok iyi. Yani altı yedi tane takım aradı beni. Hepsi de böyle kafa takımlar. Ama Fethiye'yi tercih ettim. Burası yani şampiyonluğu oynuyor ikinci sırada. Şa- şeyle birinciyle beş puan var arasında. Buraya geldik ama bilmiyorum, İbo abinin de dediği gibi nasipsizlik, kısmetsizlik var herhalde. Ama ne olursa olsun altı maçımız var. Bunların beşini alırsak bence playoff'a kalırız. Kalınca da buradan şampiyon oluruz yani.
Evet. Şimdi evet, Covid on dokuz virüs belası var.
Öyle bir yapımız var.
E, tüm dünyayı saran.
Evet.
Onu, e, nasıl davranıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Evden dışarı çıkmıyoruz böyle mecbur kalmadığımız sürece, işte markettir vesaire. Onlara mecbur kalmadığımız sürece evden çıkmıyoruz. Genelde hep evdeyiz yani. Bugün bir idman yapacağız İbo abiyle beraber.
Evet.
Bir haftadır boşuz.
Bireysel çalışma.
Bireysel çalışma. Herkes evde kalsın. Devlet büyükleri de zaten bunu söylüyor. Kimse evden çıkmasın gerekmediği sürece. İnşallah en kısa zamanda bu lanet virüs yok olur.
Futbolcuların Kesikkapı Mahallesi'ne gelerek tarihi yerleri ziyaret etmesinden dolayı teşekkür eden Muhtar Süzen Taşar şunları söyledi.
Teşekkür ederim. Öncelikle mahallemi merak edip geldikleri için, misafir oldukları için. Şu dönem biraz herkes için kısıtlayıcı bir dönem.
Öyle.
Kendilerini tanımaktan ben de büyük bir mutluluk duydum. Her zaman mahalleme bekliyorum kendilerini. Sağlıklı, bol başarılı günler diliyorum.
Bol gol.
Evet, aynen.
<laughs> Bol gol istiyorsun değil mi?
<laughs> Aynen. Kesinlikle.
<laughs> Tam da golcüler.
<laughs> Teşekkür. Aynen.
<laughs> Sağ kanat, santrafor.
<laughs> Sağ olsunlar.
<laughs> Evet.
Aynen, sağ olsunlar. Memnun oldum yani.
Evet.
İnşallah sağlığa kavuşacağız hep beraber.
Hep beraber.
Ee, sokağa çıkacağız, kucaklaşacağız yine.
İnşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.